Arkadaşlar merhaba. Bugün öğleden sonra deneme oldunuz ve matematik soruları da gayet güzeldi. Umarım yüksek netler yapmışsınızdır. Şimdi bütün soruları burada bir çözeceğim. Siz de yapamadıklarınızı, yanlışlarınıza bakalım, kontrol edelim. Şimdi birinci soruda demiş ki Ayça'nın oyuncak kutusunda 3 farklı yapı parçaları aşağıda verilmiştir. Yani bir silindir şeklinde bir de mavi ve turuncu kutular var. Şimdi bana buradaki turuncu kutunun yüksekliğini 12 cm, silindirin yüksekliğini 10 cm vermiş. Ve aynı kutu etrafında bir solunda bir de sağında bu yükseklikleri koymuşlar. Şimdi şuna bakalım. Ben sol tarafta silindirin boyu 10 cm ve turuncu kutunun yüksekliği 12 cm, yani ikisinin toplam yüksekliği 24 cm. Ben mavi kutunun yüksekliğine de x dersem eğer, sol taraftaki yükseklik 10 burada var, 24 de burada var, toplam 34 etti. Artı iki tane de mavi kutu olduğu için bir tanesi x, iki tanesi 2x olur. Bu eşitmiş sağ taraftaki yüksekliğe. Bu sefer burada 3 tane mavi kutu var ve bir tanesi x ise 3 tanesi 3x olur. Turuncu kutunun yüksekliği 12 idi. Pembe kutunun yani silindirin yüksekliği 10'du. 2 tane olduğu için 20 olur. Yani 12 artı 20'den 32 de burada var. Benim burada x'i bulmam gerekiyor. Denklemlerde x'i nasıl buluyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılıyordu. Ama eşitliğin diğer tarafına atılan negatif olarak geçiyordu ya da işaret değiştirerek geçiyordu daha doğrusu. 2x diğer tarafa eksi 2x olarak geçer. Yani 3x eksi 2x'ten x olur. 32 diğer tarafa eksi 2 olarak geçer. Yani 34 eksi 32'den 2 olur. Demek ki x'in değeri 2'ymiş. Burada 2 tane var. Demek ki 4 diyebilirim ya da buraya 6 diyebilirim. Sol tarafa ya da sağ tarafa bakmam fark etmez. Buraya bakıyorum. 24, 10 daha zaten 34'tü. Bir de üzerine 4'lük yükseklik geldi. 38. Sağ taraftan da bakacak olursak 12, 20 daha 32, 6 eklersem yine 38 olur. Demek ki benim oyuncak kutumun yüksekliği 38 santimetreymiş. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bize bir köy ortaokulunda Kemal ile Arda atış yapıyor ve demiş ki hedef tahtasında kırmızıya atılan her bir atış 5 puan, sarıya atılan her bir atış 3 puan. Ve ilk oyunda oyunu 99 puanla Kemal kazanmış. İkinci oyunda Arda Kemal'in ilk oyunda aldığı puandan daha fazla almış. Yani 99'u geçmiş. İkinci oyunda 25 isabetli atış yapan Arda'nın atışlarından en az kaç tanesi kırmızıdır? Şimdi bizim bir kırmızı bölgemiz var. Bir de sarı bölgemiz var. Şimdi toplam 25 tane isabetli atış yapıyor. Diyelim ki kırmızılara x tane atış yaparsa ve toplamı 25 ise demek ki sarıya buradan 25 eksi x kalır. Kırmızıya atılan her bir atış 5 puandı. Sarıya atılan her bir atış 3 puandı. Yani kırmızıya attığı bir atış için 5 puan alıyorsa x atış için 5x puan alır.
Sarıya attığı her atış için 3 puan alıyorsa 25 eksi x atış için 3 çarpı 25 eksi x puan alır. Şimdi burayı bir çözelim. 5x'i zaten direkt yazıyorum. 5x artı parantezin dışındaki 3'ü içeriye dağıtırsam 3 ile 25'i çarptım 75. 3 ile eksi x'i çarparsam eksi 3x. Şimdi aldığı toplam puan 99'u kesinlikle geçmesi lazım. Yani 99'dan büyüktür diyor. Şimdi 5x eksi 3x daha 2x artı 75'i eşitliğin diğer tarafına atarsam eksi 75 olarak geçer. 99 eksi 75'ten 24 olur. Benim denklemlerde yapmam gereken x'i her zaman yalnız bırakmam gerekiyordu. Her iki tarafı da 2'ye bölersem x büyüktür 12 olur. Bana en az kaç tane kırmızı vardır diyor. Ben kırmızıya x demiştim. Ve x de 12'den büyük olduğuna göre en küçük 13 olabilir. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bir cebirsel ifade sorusu var. Ve bize demiş ki bu dikdörtgen şeklindeki parçanın kısa kenarı k, uzun kenarı k artı 3 ve bana bütün tablonun çevresini soruyor. Şimdi burası k ise burası da k, burası da k, burası da k. Yani k'dan 2 tane burada, 2 tane de burada, 4 tane var. 4k artı burası k artı 3 ise burası da k artı 3, burası da k artı 3, burası da k artı 3. Yani k artı 3'ten de 4 tane var. O yüzden 4 çarpı k artı 3 diyorum. Bunu toparlarsam 4k artı 4 ile k'yı çarptım. 4k, 4 ile 3'ü çarptım 12. 4k ile 4k'yı topladım 8k. Yanına da artı 12'yi koydum. 8k artı 12 olmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakacak olursak. Dördüncü sorumuzda bize bir oran orantı sorusu var ve demiş ki aşağıda verilen özelliklerden hangisi orantılıdır? Eğer bize başında doğru ya da ters diye ifade etmiyorsa bu bir doğru orantıydı. Şimdi bina sayısı ile fakülte sayısını vermiş. Şıklara tek tek bakabiliriz ya da direkt cevaptan bakacak olursak D şıkkında bina sayısı ile yıllık ücret. Şimdi bina sayısı burada, yıllık ücret burada. Şimdi bakalım doğru orantı var mı? Şimdi 2'den 4'e 2 katına çıkmış, 20'den 40'a 2 katına çıkmış. Ya da 2'den 20.000'e 10.000 katı, 4'ten 40.000'e 10.000 katı. O yüzden ikisi de arasında doğru orantı olduğu için cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuza bize bir grafik sorusu vermiş ve bu grafik sorusunda bir arabanın deposundaki yakıtı vermiş. Burada şu grafiği şu şekilde okumamız gerekiyor. Başlangıçta 50 litre yakıtımız var ve 40 kilometre sonra depodaki yakıt miktarı 45'e düşmüş. Yani bu araba 40 kilometre gittiği zaman Depodaki benzin miktarı 50'den 45'e düştüğüne göre demek ki 5 litre benzin tüketiyor. 40 kilometrede 5 litre benzin tüketmiş. Bana diyor ki 200 kilometre gittiğinde. O zaman altına yazıyorum kilometreler altı alta gelecek şekilde. 40 kilometrede 5 litre benzin tüketiyorsa 200 kilometrede kaç litre benzin tüketir? Şimdi 40'tan 200'e 5 katına çıkmış. O zaman 5'i de 5 ile çarparsam demek ki 25 litre benzin tüketiyor. Ama bana kaç litre benzin tüketiyor değil, depoda kaç litre kalmıştır diye soruyor. Başlangıçta 50 litre benzini vardı. Eğer 25 litresini tüketirse geriye 25 litremiz kalır. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda bize bir örüntü sorusu vermiş ve burada demiş ki adımları eşit miktarda azalan. Şimdi burada zaten 5 adımını vermiş. O yüzden 7. adımını sorduğu için kısa yoldan 4 azaltıp 4 azaltıp yapabiliriz. Ama biz örüntüyü kurarken kaçar kaçar arttığına bakıyorduk. Şimdi burada 4'er 4'er azaldığı için 4n derim ama azaldığı için bu sefer eksi 4n derim. Şimdi n yerine 1 koyup birinci terimi bulmaya çalışalım. Eksi 4 ile 1'i çarptım. Eksi 4. Eksi 4'ün yanına ne eklersem 17 olur? 21 eklersem 17 olur. Yani bana 7. terimi sorduğu için n yerine 7 koyuyorum. Eksi 4 çarpı 7'den eksi 28 artı 21. Oradan eksi 7 çıkar. Eğer diğer yoldan yapmak istersek zaten 17'den 13'e, 13'ten 9'a 4'er 4'er azalmış. 1'i 4 azaltırsam eksi 3, eksi 3'ü 4 azaltırsam eksi 7, yine aynı cevabı bulmuş olurum. 7. soruya bakalım. Hangisi 4 tam %25 ondalık sayısına eşittir demiş. Ben 4 tam %25'i şu şekilde 4 tam 25 bölü 100 diye yazıyorum. Pay ve paydayı 25 ile sadeleştirirsem 25'i 25'e böldüm 1, 100'ü 25'e böldüm 4. 4 tam 1 bölü 4 yok. O yüzden bunu bileşik kesre çeviriyorum. 4 ile 4'ü çarptım 16, 1 ekledim 17 bölü 4 oldu. Yani cevabım 5 olmuş oldu. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuzda bize iki tane yapı vermiş ve bu yapıda birinci yapının taban çevresi ikinci yapının taban çevresinden 30 cm fazladır demiş. Şimdi buradaki bütün renkli çubukların ölçüleri birbirine eşit. O yüzden ben bir tanesinin uzunluğuna x dersem birinci yapının taban çevresi şurada 1, 2, 3, 4 tane olduğu için 4x diyorum. İkinci yapıya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olduğu için 6x diyorum. Ve 6x eksi 30 demek ki burada 4x eşitmiş. Ben burada 6x'i eksi 6x olarak eşitliğin diğer tarafına atarsam eksi 2x eşittir eksi 30. Buradan x eşittir 15 çıkar. Bana diyor ki bu iki yapıyı oluşturmak için toplam kaç metre çubuk kullanılmıştır? Yani ben bütün çubukların sayısını bulmam gerekiyor. Burada zaten aşağıda 4 tane vardı. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane birinci yapıda kullanılmış. İkinci yapıya bakarsam taban çevresinde 6 tane kullanılmıştı. Ama ortada bir tane daha var. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplam 20 tane de burada kullanılmış. Yani iki yapıda toplam 40 tane kullanılmış. Bir tanesinin uzunluğu 15 santimetreydi. 40 ile 15'i çarparsam 600 santimetre olur. Ama benden metre olarak istiyor. O yüzden 600 santimetreyi de metreye çevirirsem cevabım 6 metre olmuş olur. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Yukarıda çözüm aşamaları verilen işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi birinci adımda köşeli parantez içindeki rasyonel sayıların paydaları eşitlendi demiş. Zaten burada şıkların hepsinde köşeli parantez var ve işlem önceliğim zaten köşeli parantezde. İkinci adıma bakıyorum. Önce köşeli parantez içindeki işlem yapıldı. Zaten işlem önceliğim köşeli parantez. Üçüncü adımda ters çevirip çarp algoritması ile işlem yapıldı. Ters çevirmeyi biz ne zaman yapıyorduk? Bölme işlemi olduğu zaman. Zaten B şıkkında, C şıkkında ve D şıkkında bölme işlemi yok. Ama A şıkkında bölme işlemi olduğu için cevabım A şıkkı olmuş oluyor. 10. sorumuza bakalım. Yukarıda uzunlukları farklı iki ayrı gergin tel verilmiştir. Yani AB ipinin uzunluğu 11 bölü 4, CD ipinin uzunluğu 7 bölü 2'ymiş. Bana diyor ki bu iki telin B ve D noktaları eşit aralıklarla bölünmüş sayı doğrusunda iki tam sayısına denk gelecek şekilde yerleştiriliyor. Şimdi benim ilk önce şunları bulmam lazım. 11 bölü 4'ü benim ondalıklı yazmam lazım. Eğer 11 bölü 4'ü ondalıklı yazmak istersem paydayı 10 yapamam. O yüzden 100 yapmam gerekiyor. 25 ile 11'i çarparsam 275 bölü 100 olur. Yani 2 tam %75 oldu. 7 bölü 2'ye bakacak olursam o da 3 tam 10'da 5'e eşit olmuş olur. Şimdi bana diyor ki bu iki telin B ve D noktaları eşit aralıklarla bölünmüş sayı doğrusunda iki tam sayısına denk gelecek. Yani şurası B sayısına denk gelirse A'yı bulmak için 2 tam %75 sola gitmem gerekir. Şimdi 1 birim, 2 birim, 2,75 demek şuralara denk gelir. Yani A noktası şurada.
Geliyorum CD çubuğuna. D noktası buradaysa C'yi bulmak için yine sola gitmem gerekir. D'den C'ye giderken sola giderim. 3,5 birim sola gidiyorum. 1, 2, 3, 3,5 tam eksi 1 ile eksi 2'nin ortasında olur ve C de burada olur. Şimdi şıklarda bakarsak D şıkkı da demiş ki ikisinin arasında eksi 1 noktası var. A ile C'nin tam ortasında, yani arasında, tam ortasında demeyelim de arasında eksi 1 noktası olduğu için cevabım D şıkkı olmuş olur. 11. sorumuza bakalım. 11. sorumuza bize 4 tane kesirli sayı vermiş ve bu kesirli sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımda soldan 3. sayıyı soruyor. Şimdi soldan itibaren başladığım zaman en küçüğe bakarsam zaten pozitif olan sayı, yani 2 tam 1 bölü 9 kesinlikle en büyük olacak. Şu şekilde yazalım. Eksi 3 bölü 7, eksi 2 bölü 5, eksi 1 tam 1 bölü 3. Eksi 1 tam olduğu için demek ki eksi 1 tam 1 bölü 3 de en küçük olacak. Yani şu mor ve turuncu balonu aldık. Geriye mavi ve yeşil kaldı. Şimdi biz rasyonel sayılarda küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralama yaparken pay veya paydaları eşitlemem gerekiyor. Ben burada paydaları eşitlersem ya da payları eşitlersem, diyelim ki paydaları eşitledim. Bunu 5 ile genişletiyorum. Bunu 7 ile genişletiyorum. 5 ile genişletirsem eksi 15 bölü 35 olur. 7 ile genişletirsem eksi 14 bölü 35 olur. Şimdi bana diyor ki küçükten büyüğe doğru sıralandığında soldan 3. sırada yer alan, yani şuraya yazacağım sayıyı soruyor bana. Şimdi 15 bölü 35, 14 bölü 35. Eğer pozitifmiş gibi bakmış olsaydım paydalar eşitse payı büyük olan daha büyüktü. Ama negatif olduğu zaman payı büyük olan daha küçük olacak. Yani o yüzden eksi 15 bölü 35'i, yani eksi 3 bölü 7'yi buraya yazacağım. Eksi 14 bölü 35'i, yani eksi 2 bölü 5'i buraya yazacağım. Şimdi bana neyi soruyor? Soldan üçüncüyü soruyor. Soldan üçüncü eksi 2 bölü 5, yani yeşil balon üçüncü sırada olmuş oluyor. Cevabımız A şıkkı. 12. sorumuza bakacak olursak bize bir toplama işlemi vermiş ve buradaki işlemleri yapmamızı istiyor. Şimdi ben burada 9 bölü 15 ile eksi 1 bölü 5'i toplayacağım. Ama paydaları eşitleyebilirim ya da 9 bölü 15'i 3 ile sadeleştirirsem 3 bölü 5 olur. 3 bölü 5 ile eksi 1 bölü 5'i topluyorum. Çıkarırsam 2 bölü 5 olur. Artı eksi yan yana geldi, eksi oldu. Demek ki A eşittir 2 bölü 5. Sonra A sayısından 1 bölü 5'i çıkarıyorum. A 2 bölü 5'e eşit. 2 bölü 5'ten de 1 bölü 5'i çıkarırsam cevabım 1 bölü 5 olmuş olur.
13. sorumuza bakalım. 13. sorumuza bize bir oran sorusu vermiş ve demiş ki A okulunun doğru yanıtladığı soru sayısının B okulunun doğru yanıtladığı soru sayısının oranı. A'yı ilk önce söylediği için A'yı yukarı yazıyorum. B'yi ikinci söylediği için B'yi aşağı yazıyorum. A'nın B'ye oranı 7 bölü 8'miş. Şimdi 7 bölü 8 ya da 2 ile genişletirsem 14 bölü 16 ya da 3 ile genişletirsem 21 bölü 24 şeklinde yazabilirim. Bana demiş ki bu yarışmada 25'ten fazla doğru yanıt verilmiş. Eğer ilk haliyle yazarsam 7 ile 8'in toplamı 15 olur ve 25'ten fazla olmaz. O yüzden 14 bölü 16'yı alıyorum. Şimdi A okulu en az 7 soru doğru yanıtlamıştır diyor. A okulu en az 14 soru doğru yanıtlamış. Ama bana yanlış sorduğu için direkt cevabım A şıkkı oluyor. Diğer şıklara bakacak olursak yarışmada toplam 30 soru sorulmuş. 14 artı 16 30 olur. A okulu 14 soruyu doğru yanıtlamış olabilir. Evet, 14 olabiliyor. B okulu A okulundan 2 fazladır demiş. 16 14'ten 2 fazla olduğu için D şıkkı da yine doğru oluyor. Cevabım bu yüzden A şıkkı olmuş oldu. 14. sorumuza bakalım. 14. sorumuzda bize bir tam sayılar sorusu sormuş ve burada diyor ki birinci çekilen kart paya, şöyle yazalım. İkinci çekilen kart payda yazılıyor. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi olamaz demiş. Şimdi ben burada 2 bölü 3'ü nasıl elde edebilirim? Mesela 8 bölü 12 yazarsam şuraya 8 bölü 12. 8'i 4'e bölersem 2 olur. 12'yi 4'e bölersem 3 olur. Yani 2 bölü 3'ü elde edebiliyorum. 1 bölü 3'e bakalım. Eğer 3 bölü 9 şeklinde yazarsam 3 ile sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 3 olur. 4 bölü 5 kesrini zaten hem 4 hem 5 olduğu için direkt yazabilirim. Ama 1 bölü 6 kesrini hiçbir şekilde yazamam. 15. sorumuza bakalım. Yine bir oran sorusu var ve demiş ki ABC takımları var. A takımının attığı gol sayısının B takımının attığı gol sayısına oranı 5 bölü 6'ymış. Sonra B takımının attığı gol sayısının C takımının attığı gol sayısının oranı 4 bölü 3'müş. Şimdi normalde A'ya 5, B'ye 6 verebilirim. Ama burada da B olduğu için B'ye direkt 6 veremiyorum. Bu tarz sorularda ne yapıyordum? B iki tarafta da ortak olduğu için B'nin karşısında 4 var, B'nin karşısında 6 var. Yani ben B yerine yazacağım sayı hem 4'ün hem de 6'nın katı olması gerekiyor. Hem 4'ün hem 6'nın katı olan en küçük sayı 12'dir. O yüzden B yerine 12 yazıyorum. Şimdi 12 6'nın 2 katı. Demek ki A da 5'in 2 katı olacak. O yüzden A yerine 10 yazıyorum. 12 4'ün 3 katı. C de 3'ün 3 katı olacak. Yani 3 çarpı 3'ten C yerine 9 yazıyorum. Bana yanlış soruyor. En az golü A takımı atmıştır. A takımı 10 gol atmış. C takımı 9 gol atmış. Yani C takımı daha az gol attığı için A şıkkı yanlış olmuş oluyor.
16. sorumuza bakalım. 16. sorumuzda bize demiş ki birinci kap, ikinci kap ve üçüncü kap var. Birinci kapı şu şekilde birinci seviye, ikinci seviye diye bölmüş ve içinde bir miktar su var. İkinci kapın içinde 4 bölmeye bölmüş ve 4'te 1'i dolu, yani ikinci kabın içinde 1 bölü 4 litre su var ve en sonda birinci kaptaki suyla ikinci kaptaki suyu üçüncü kaba attığım zaman tamamı taşmadan doluyormuş. Yani 1 litre oluyormuş. Ben eğer birinci kabın içindeki su miktarına x dersem x ile 1 bölü 4'ü yani ikinci kaptaki su miktarını topladığım zaman 1 litre su oluyormuş. Eğer 1 bölü 4'ü diğer tarafa eksi 1 bölü 4 atarsam demek ki x eşittir 3 bölü 4 oluyor. Yani birinci kapta 3 bölü 4 litre su var. Şimdi birinci kaba bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölmüş. O yüzden benim bunun paydasını 8 yapmam gerekiyor. 2 ile genişletirsem 6 bölü 8 olur. Demek ki birinci kaptaki su miktarı 6. seviyeye gelmiş diyebilirim. O yüzden cevabım C şıkkı. 17. sorumuza bakalım. 17. sorumuzda bize bir martı ve balık vermiş. Buradaki martı demiş ki bulunduğu yerden 1 metre yükseldikten sonra dik olarak 5 metre alçalıp havuzun dibindeki balığı alıyor. Şimdi demek ki 1 metre yükseldiğine göre ve sonra 5 metre gittiğine göre demek ki başlangıçta balıkla martının arasındaki mesafe 4 metre. Sonra martı balığı aldıktan sonra su yüzeyine çıkmak için 2 metre yukarı çıkıyor. Demek ki suyun dibiyle yüzeyi arasındaki mesafe 2 metre ve bana diyor ki martının ilk konumu ile suyun yüzeyi arasındaki, yani martının ilk konumu ile şurası arasındaki mesafe. Burası 2 metre ise burası da 2 metre olur. Bana da zaten burayı sormuş oluyor. 18. sorumuza bakalım. Rasyonel sayılarda 4 işlem sorusu. İşlem önceliği parantez içindeydi. O yüzden 3 bölü 4'ten 1'i çıkarıyorum ilk önce. Paydalar eşitlersem 3 bölü 4'ten 4 bölü 4'ü çıkarmam gerekir. Ve burası eksi 1 bölü 4 olur parantez içi. Sonra önce bölmeyi yapıyorum. Eksi 3 bölü 4'ü eksi 1 bölü 4'e böleceğim. Eksi 3 bölü 4'ü aynen yazıyorum. Bölme işleminde ters çevirip çarpıyordum. Eksi 1 bölü 4'ü ters çevirirsem eksi 4 bölü 1 olur. 4'ler birbirini götürdü. Eksi ile eksiyi çarparsam artı olur. 3 bölü 1'den burası artı 3 olmuş oldu. Yanında da 2 vardı. 2 artı 3'ten cevabım D şıkkı olmuş oldu. 19. sorumuza bakalım. Denkleminin çözümünde eşitliğin her iki tarafı için aşağıdakilerin hangisi de verilenler yapılırsa bilinmeyen bulunur. Şimdi biz normalde denklemleri çözerken bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atıyoruz. Ya da yanındaki sayıları yok etmemiz gerekiyor. Ben burada x bölü 2'nin yanındaki eksi 6'yı yok etmek için her iki tarafa da artı 6 eklersem Burada eksi 6 artı 6 birbirini götürür. Yani ilk önce 6 ekleyeceğim. O yüzden B ve D şıkları gitti. 6 ekledikten sonra denklemim şu şekilde oluşuyor. X bölü 2 eşittir 10 artı 6'dan 16. Sonra x'i yalnız bırakmam için paydaki 2'yi yok etmem gerekir. Yani ters işlemden burada bölme olduğu için çarpmam gerekiyor ki birbirini götürsün. O yüzden her iki tarafı 2 ile çarpmam gerekir. O yüzden cevabım A şıkkı olur. C şıkkı da gitmiş oldu. 20. soruya bakalım. Bir galerideki araçlardan otomobillerin sayısının jip tarzı arabaların sayısının oranı. Yani otomobillerin sayısının jiplerin sayısına oranı 1 bölü 3'müş. Yani ben buna 1x, buna 3x diyebilirim. Ve toplamları 80'miş. 1x ile 3x'i toplarsam 4x eder. 4x eşittir 80, x eşittir 20 olur. Bana ne soruyor? Galerideki otomobil ve jip tarzı araçlardan başka araç bulunmadığına göre jip tarzı araç sayısı otomobil sayısından kaç fazladır? Yani 3x ile x'in arasındaki farkı soruyor. İkisinin arasında 2x fark var. X yerine 20 koyarsam 2 çarpı 20'den cevabımız 40 olmuş olur. Evet, bugünkü sorularımız böyleydi arkadaşlar. Umarım yüksek netler yapmışızdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.